Bugün sarsılmaz SAR 9 METE modelini tanıtıyorum tabancamız. Bu tabanca çok güzel, kaliteli bir tabancadır. Daha önceki videolardaki gibi uzatmıyorum. Hemen hızlıca sökümünü gösteriyorum. Sökümü çok basit. Şuradaki bu çıkıntıları tutup aşağı doğru hızlıca çekiyorsunuz. Ondan sonra kendiliğinden hemen hızlı bir şekilde gelmektedir. Bu içeriden horoz yoktur. Bunun iğne sistemi daha önce görülmemiş farklı bir sistemdir. Yeni yapılmış bir modeldir. Daha önce iğne sıkıntılar olmuştu, kopma falan filan. Daha sonra hepsi tekrardan toplandı. Yeri değiştirildi, üst iğne kabzeleri falan. İcraya icra mili birleşiktir. Hiç daha önce görülmemiş değişik bir modeldir. Takımı bazen uğraştırabilir. Diğerleri gibi değil. Aynı şekilde yine böyle rayvara oturtuyoruz. Böyle itiyoruz. Çekince yerine geçmektedir. Şimdi hemen sağlamlığını göstermek için 9 adet atış yapacağım. Gördüğünüz gibi bu kadar sağlam. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.